Muhterem Müslümanlar. İnsanı Allah'ın rızasına ulaştıran, dünyada mutluluğa kavuşturan hasletlerden biri de vefadır. Vefa, sevginin, saygının, sadakatin ve fedakarlığın göstergesidir. Kişinin sözünde durması, iyiliğe iyilikle karşılık vermesidir. Düştüğünde elinden tutup kaldıranları, sevindiğinde mutlu olanları üzüldüğünde gözyaşını silenleri unutmamasıdır. Vefa menfaatin değil muhabbetin, mefretin değil affın, zulmün değil adaletin yanında olmak, kardeşlik ahlakını ve hukukunu kuşanmaktır. Değerli müminler, vefanın en yücesi, elest bezminde yüce Rabbimize verdiğimiz sözümüze sadık kalmak. Bir ömür boyu ona kul olmaktır. Kim Allah'la olan ahdine vefa gösterirse, Allah ona büyük bir mükafat verecektir. Müjdesine nail olmak için, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat etmek, nimeti şükürle, imtihanı sabırla karşılamaktır. İmanla gönlümüzü, ilimle aklımızı, zikirle kalbimizi, tövbeyle ruhumuzu, Kur'an'la hayatımızı huzura erdirmektir. Kıymetli Müslümanlar! Cenab-ı Hakk'a gösterilen vefadan sonra en kıymetli vefa Fahri Kainat Efendimize gösterilendir. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkündür. Müminlere karşı şefkat ve merhamet doludur. Ayetinde buyurulduğu üzere biz ümmetine çok düşkün olan Allah Resulü'ne iman etmek onu ve ehli beytini çok sevmek vefamızın gereğidir. Onun sünnetine tabi olmak, hak ve hakikat mücadelesine sahip çıkmak, mübarek ismi anıldığında salavat-ı şerife getirmek, Peygamberimize olan vefa borcumuzdur. Aziz Müslümanlar! Vefa aynı zamanda ailemize sadakat, büyüklerimize hürmet, çocuklarımıza şefkat göstermektir. Vefa bazen kan vererek, organ bağışlayarak bir kardeşimizin derdine derman, yakınlarına umut olmaktır. Bazen de bir fidanı toprakla buluşturmaktır. Bunun yanında İslam'dan neşet eden medeniyetimize ve kültürümüze sımsıkı sarılmak, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak bir vefadır. Cennet yurdumuzu bize vatan kılan aziz şehitlerimizi Ahirete göç eden kahraman gazilerimizi ve bütün geçmişlerimizi hayırla yad etmek ecdadımıza bir vefa borcudur. Kıymetli müminler. Vefa duygusunun azaldığı, kadir bilmezliğin yaygınlaştığı yalan dünyada vefaya sahip çıkmak, ahde güzel bir şekilde vefa göstermek imandandır. Hadis-i şerifinde işaret edildiği üzere imanımızın bir gereğidir. Bugün bir vefa muhasebesi yapalım. Yüce Rabbimizin bize verdiği sayısız nimetlere karşı vefa borcumuzu eda edebildik mi? Anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın gönüllerine dokunan iyi bir insan olabildik mi? İçinde yaşadığımız topluma bir vefa borcu olarak yetim ve öksüzlerin başını okşayabildik mi? Bir hastanın bir çaresizin derdine merhem olabildik mi? Bir muhtacın yardımına koşabildik mi? Bir yaşlının yalnızlığına çare olabildik mi? Engelli bir kardeşimizin hayatını kolaylaştırabildik mi? Evet, kıymetli kardeşlerim. Bir insan olarak sorduğumuz bu sorulara müsbet cevaplar verebilmek temennisiyle, hutbemizi Peygamber Efendimizin şu mealdeki hadisi şerifiyle bitirmek istiyorum. Emanete riayet edenin imanı olgunlaşmıştır. Ahde vefa gösterenin ise dini kemale ermiştir.